Nasıl buldun? Beğendin mi?
Dışarıdan çok güzel de içeriden de bakmak lazım. Ama yani biraz büyük değil mi burası ya? Ben biraz daha küçük bir yer arıyorum. Ne bileyim. Neyse. No, ne, neredesin? Arkadaşın nerede ya? Yarım saat.
Ya İstanbul trafiği işte, gelir şimdi, takılma. Bu arada çok kalamayacağım ben. Duydun Hakan'ı, H Y'leri üstünde. Gideyim şirkete ben.
Tamam tamam sen işine bak. Aa geldi herhalde. Bu mu?
Evet evet geldim.
Kusura bakmayın ya, çok geciktim. Çok trafik vardı da.
Ee, önemli değil.
Sahra ben.
Kaan.
Ömer Bey, hiç değişmemişsiniz.
Sizde öyle. Çok zaman oldu.
Ee, içeri geçelim mi? Daha fazla bekletmeyelim.
Tabii.
Tabii, tabii geçelim buyurun. Yani iyi güzel ama biraz tadilata ihtiyacı var gibi. Benim daha e, hızlı taşınabileceğim, yani çabuk taşınabileceğim bir yere ihtiyacım var.
Ev sahibiyle konuşurum. Ee, eğer uygun olurlarsa iki ay içinde taşınabileceğiniz hale getirebiliriz.
İki ay. İki ay çok uzun süre benim için. Hemen taşınmam lazım, anlıyor musunuz? Yani küçük de olabilir. Böyle sevimli, böyle bir yer. Yani varsa eğer böyle bir, yani hızlı taşınabileceğim bir yer, ona bakalım isterseniz.
Hı. Yani aslında bir, bir villa daha var. Satıldı sanıyordum ama son anda iptal etmişler. Muhiti de güzel. İsterseniz bir gezebiliriz.
Tabii, seve seve.
Tamam, o zaman ben Selçuk Bey'den anahtarı isteyeyim. Ama sizi birazcık daha bekleteceğim. Sorun olmaz değil mi?
Hayır. Problem yok, hiçbir problem yok, merak etmeyin.
Ben gidiyorum, biliyorsun durumu. Bir şantiyeye uğramam gerek. Sorun olur mu?
Yok canım, ben taksiyle dönerim, geç sen. Dert etme.
Tamam. İyi günler. Görüşmek üzere.
Ee, isterseniz ben bırakabilirim sizi bu arada.
Ha. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, siz de böyle işinizden biraz alıkoydum gibi oldu ama.
<laughs> Yok canım, olur mu? İşim bu. Asıl siz kusura bakmayın. Yani bütün gün beklettim sizi böyle.
Çok şimdi bir önemi yok.
Hangi işle meşgulsünüz?
Ben şu anda e, pek bir şeyle meşgul değilim aslında. Bir süredir yurt dışındaydım. Kafamı dinledim. Şimdi de döndüm, kardeşimin işlerinde yardımcı olmak için döndüm.
İnşaat işinde misiniz?
Hı hı, uzun süredir.
Ömer'le nereden tanışıyorsunuz peki?
Ömer kardeşimin yanında çalışıyor. Yani işlerinin başında duruyor. Bir tür yürütücü diyelim.
Hı. Peki yani şirket kardeşinizin mi yoksa aile işi falan mı?
Ya tamamen kardeşim. Tırnaklarıyla kazıya kazıya geldi bugünlere.
Ne güzel. Umarım onunla da tanışırım bir gün. Hakan'dı ismi değil mi?
Evet, Hakan da ama ben size ismini söylemedim ki.
Ömer bahsetti. İkinizden de. İsim hafızam iyidir. Siz niye yurt dışındaydınız peki?
Niye? Çünkü e, bir süre İstanbul'da olmak istemedim. Burada tatsız şeyler yaşadım ben. Siz peki Ömer'le nereden tanışıyorsunuz?
Tesadüf. Yani önce rakiptik sonra arkadaş olduk. Hani bildiğimiz emlakçı rekabeti.
Anlıyorum. Ömer çok övdü sizi ama.
Hangi konuda?
Vallahi alanınızın en iyisiymişsiniz. Ee, bir de çok güzel bir kadındır dedi.
Böyle mi söyledi gerçekten?
Bende yalan yok.
Başka ne söyledi benimle ilgili?
Biraz hikayenizden de bahsetti. Eski eşiniz herhalde intihar etmiş. Pardon ya. Kusura bakmayın, böyle direkt söyledim. Sizi üzmek için değil ama. Aslında Ömer'in söylemesinin sebebini biliyorum ben. Bizim hikayelerimiz, yani benim de böyle benzer bir hikayem var. O yüzden anlattı biliyorum. Ben de bir süre önce karımı kaybettim de.
Başınız sağ olsun. Kaza mıydı?
Cinayet.
Çok üzüldüm. Ee, umarım katilini bulmuşsunuzdur.
Maalesef bulunamadı ama kalbimi de karımla birlikte gömerim sanmıştım ama bir şekilde atıyor. Hayat. İşte. Hayat devam ediyor yani.
Benimse bir kalbim yok artık.
Emin misiniz? Bir yoklayın isterseniz. Pardon.
Efendim Hakan.
Abi hayırdır? Ev bakıyormuşsun, bizden mi rahatsız oldun?
Ne alakası var oğlum? Niye saçma sapan bir şeyler söylüyorsun?
Abi bana bak. Merve mi bir şey söyledi sana?
Hakan bana bak, gidip kıza saçma sapan bir şeyler söyleyip canını sıkma. Zaten yeni toparlamaya başladınız. Ne alakası var Merve? Yani Merve'yle aram gayet iyi.
E ne peki abi o zaman? E kocaman ev nereden çıktık şimdi durup dururken?
Hakan, oğlum ben ergen miyim? Ha? Böyle karı kocanın yanında böyle sığıntı gibi. Tabii ki bir gün çıkacaktım işte, o gün bugün demek ki. Oğlum merak etme. İyiyim ben. İyiyim, daha iyi olacağım. Atlattım, merak etme. Tamam, konuşuruz sonra.
Tamam. Ama ara bak mutlaka.
Selçuk, neredesin? Seni bekliyoruz burada. Ne? Şaka yapıyorsun. Gelelim mi? İyi misin? Tamam. Yok yok ben konuşurum. Hiç merak etme. Tamam, geçmiş olsun. Görüşürüz.
Ne oldu, bir kaza, bir şey, ne hastalık ne?
Ya evet, yani ufak bir kaza ama tedbiren hastaneye götürüyorlarmış. Çok özür dilerim sizden.
Estağfurullah canım, olur mu öyle şey? Geçmiş olsun. Siz lütfen gitmeniz gerekiyorsa gidin, sonra bakarız. Önemli değil. Teşekkür ederim, zahmet verdim size.
Ne demek? Kusura bakmayın, asıl ben zahmet verdim. O kadar beklettim sizi.
Önemli değil. Ama çok güzel bir sohbet. Ee, şey, biz evi görmeye ne zaman gidebiliriz peki?
Ee, gün içinde araşalım. Ben anahtarı alırım Selçuk Bey'den. Ee, yarın için saat belirleriz. Ona göre de buluşuruz. Olur mu?
Olur tabii. Harika.
Bu arada arabanız yoksa ben sizi alabilirim.
Ya çok iyi olur vallahi. Benimki çünkü şeyde bakımda, servise verdim.
Tamam. O halde bana konum atarsınız.
Atarım.
Görüşürüz.
Tekrar teşekkür ederim.